Hayırdır?
Mesut.
Evet benim.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Kimsin sen? Ya cevap versene bana.
Neyine cevap vereyim? Ne yapmışım?
Ya Halis komisere dalmışsın, adamın burnunu kırmışsın, burnunu. Senin ne işin var adamla? Sen manyak mısın?
Sen neden benim telefonlarıma çıkmıyorsun?
Çıkmıyorum. Açmak istemiyorum.
Ne işin var burada?
Ya Allah aşkına konuyu değiştirme Mesut. Ne diyorum ben ya? Sen neden adama saldırıyorsun? Onu bir söylesene bana.
Başlayacağım halisinden de be, saldırmadım kızım.
Ya Mesut, yalan söyleme bari. Yani her şeyine tamam da ya yalan ne ya?
Tamam mı her şeyime?
Ya bırak Mesut, ne diyorum ben ya?
Tamamsa gitme.
Anlamadım. Sen hani bana gitme demiyordun Mesut? Ne oldu?
Diyorum. Şimdi diyorum.
Ha, geçmiş olsun.
Neden? Brezilya dizisi mi lan bu? O zaman diyemedim, şimdi diyorum. Gitme diyorum. Gitmeyeceksin.
Başka bir emrin var mı Mesut?
Yok emir falan, başka bir şey yok.
Gençler yavaş biraz gece gece ya.
Giriniz lan içeri.
Polisi ararım ama.
Aman aman ara ara. Hatırım kalır aramazsan.
Mesut. Yeter ya vallahi, yani gerçekten bıktım ben ya. Böyle eğrisi doğrusuna geldim. İzmir'e gidiyorum, kurtuluyorum senden. Kafam rahat, ben rahat. Vallahi bitti ya.
Şşş. Bana öyle çok yaklaşma.
Ya kendine gel, terbiyesizleşme Mesut ya.
Şşş. Ben sana yaklaşma demiştim.
Bir daha yaklaşmam Mesut, merak etme.